pencereden kar geliyor Aman hani gurbet bana zor geliyor Zor geliyor, zor geliyor zor gel... Sen hemen buradayım Niye? Şimdiden gurbet zor gelmeye başladıysa yol yakınken ha? De bırak la sen de! <laughs> Kolay ya. Kolay ya bey. Kolay ya. 5-6 aya kalmaz dönerik değil mi? Hem de yere yeni astarı bandınot dolu. Daha önce dönülmez Uzattın ha? Uzattın ama Mehmet Ali. İstanbul'a ameleliğe giden bir sen değilsin ya. Bizimki can değil mi şunca yıldır? İstanbul'a çalışmaya giden köyü fazlaca düşünmeyecek. Kaykıl hele şöyle. Yıl gözünü. 啊，兄弟 Osman'a bakayım bir! Bizim inşaatta iş ayarlamıştım Mehmet Ali'ye. Müteahhit yeni adam istememiş, oğlanı da köyden aldık, getirdik. Hoş gelmişsin kurban. Hoş gördük babam. Kalfa ile konuşayım bir. Geçen gün iki kişi köye gitmişti. Onlar gelene kadar belki idare ederler. Dur bir dakika. Hah, kalfa şurada. Oldu galiba. Gündelik 300'den haftada 1800, tamam mı? Yerin yoksa inşaatta yatarsın. Gerisini ben konuşurum. Ey uşaktır, akrabamız olur. İyi, hemen başlasın. Bundan sonra Mehmet Ali sana emanet. Pazara uğrarım, birlikte gezeriz. Sağ ol baba, bırakma. ...Yarısının inşaatı sanki! Buradan sana da bir kat verirler belki! Uğraşmayın ulan, uğraşmayın lan! Bu yağcılık yollarını ona sen öğretiyorsun değil mi? İlişmeyin be! Ne bilsin elin garibi? abi hoş gelmişsin hoş bulduk sağ ol Aferin oğlum aferin. Devam et. Dayanabilirsen görüp göreceğin rahmet budur işte. 35 lirada peynir. Dur bakayım 25 annem horlusun 5 Haftada 1800'den ayda ayda ne eder? Eee 7200. Hadi 200'ünü boş ver. Demek kafam karıştı. De boş ver ya hadi yedi bin iki yüz aman yatak kirası Gördün mü komşunun öküzünü? Ya ne olacaktı? İş bilmez, makine işletemez, inşaatta yatar kalkar paşalar gibi. Beğenemedin mi? Tövbe, o nasıl söz babam? Allah razı olsun. <laughs> Kışkırtıcı deyyus! Hastır lan, pezevenk! Demek, makine ne kullanırsan ha? He? he ya, ya da ne bileyim, bir işte ustalık edinip, duvarcılık, kalıpçılık mesela. Duvarcılık he mi? Biraz yardım eder misin bana? Zahim usta! Önce biraz... ...Aldık, buraya koydu. Üstüne bir tuğla. Biraz daha harç... ...Buraya koydu. Üstüne bir tuğla daha. Yevmiyeyi artırmayı iyice kafaya koydun demek! Hadi bakalım, çalış çalış! Ya buradan yine harcı aldık. Turunların üstüne koydum. Aferin, aferin! Ha! Bu odayı tamamlarsın artık. Baş üstüne usta. Yandan aziz karım Hatça. Yazdın mı usta? Telaşlanma, yazıyoruz! Karım... ...Hat... ...Ça! Heh. Evvela mahsus selam ederim. Oğlum Dursun'a da selam ederim. Kızım Ayşe'nin gözlerinden öperim. Kıymatlı anamın ellerinden öperim. Anam dizargıların iyi oldu mu? Sizlere geçen hafta 500 lira yolladım. İnşallah aldınız. Hoş geldiniz beyim. Hoş bulduk abla. Hediyeleri dağıtıp edelim. Şunları alıver. Düşmeden, tamam mı? Sıraya girin. Sıraya. El öpmedi, unutulmasın. Estağfurullah. Sağ ol abiciğim, sağ ol. Buyurun. Estağfurullah. Estağfurullah. Geç bakalım. Ceyhus, bir de en öptürecek, iyi mi? Şunları Ali Usta'ya götür. Buyur usta. Sağ ol. Ben aşı zibidim geç, geç de, geç, de, araya de git, arka git. Yerimde. Benim yerim ya, herife bak. Geç oraya başlayalım. Kardeşimi tanemesene. Vee, adama bak. Ana. Güle güle gidin. Bitmiş apartmanın önünde çekelim Ali Bey. Çocuklar biraz yardım etsinler. Peki beyim. Öteki inşaata, reklamcılara yardım edilecek. Hadi durmayın. Tamam. Hani payda bugün çatının çatılması şerefine? Ulan sabahtan beri yaptığınız yetmedi mi? Kim yapmış? Bana bak fazla konuşma. Hadi yürü! Böyle sövüp saymayla olacak olaydı. Nasıl olacaktı ya? Merhaba. Esen Hanım, Erhan. Erhan. Çok memnun oldum. Selçuk, piyasanın Merhaba. en tutulan foto modellerinden. Millet Bankası Reklam Müdürü. Buyursanız hanımefendi. Talihli modimizle tanışıyoruz zaten. Battaniyeyi ben de birini arıyordum sormak için. Söylesenize biz ne diye sürükleniyoruz bu tozun toprağın içine? Kazandığınız ikramiye apartmanını görmek istemez misiniz hanımefendi? Belki bu arada birkaç fotoğraf bitmedi. Daha neler? Neden olmasın? Bakarsınız bir filmcinin, reklamcının gözüne ilişi vermişsiniz de. Siz ne diye ikide bir de söze karışıyorsunuz küçük hanım? Ee, şaka, şaka hanımefendi. İkramiye apartmanı diyerek getirmiştiniz. Zaten badanası bile vurulmamış bir inşaat. Hani benim anahtarım, hani? Sen de bir şey söylesene ayol! <laughs> Beylere güçlük çıkarmayalım da! Film benim çevirecek halim yok benim bu yaştan sonra! Eee, bunlar, namussuzum! Tövbe de la! Al al al, bakmayın! Yardım edin! Oysa son derece fotojenik bir yüzünüz var hanımefendi! Öyle değil mi Esen'cim? Ya, hafif bir makyajla, afet, afet! Beyefendinin size ilk günkü gibi aşkla bağlı olmasına şaşmamak gerek! <laughs> İlahi! Haluk, biz hazırız! Abi, ceryanlar kesik! Boş ver, idare ederiz! Hemen bir deneme yapalım! Ee, siz geçin şöyle! Evet, hazırız! Hadi çocuklar! Yeni evlisiniz... ...Ya da nişanlısınız... ...Evleneceksiniz... ...Ama kira derdi kara kara düşündürüyor sizi. Ve Millet Bankası ikramiye apartmanının önünden geçerken pat! Kıval, odun getir! Şu tablo duvara! Evet, oraya! Evet. Evet. Şunu biraz çekelim, onu da yanına asılır. Güzel! Nerede o odun getirecek salak? Burada! Aşağı değil, yukarı! Peki. Ocağın önüne boşaltsana! Ayy, şekerim baksanıza! Ata şu ayıyı dışarıya! <laughs> Çabuk, bir teneke daha bul, şuradaki banyoyu suyla doldur! Ne bekliyorsun? Koş! <laughs> <laughs> Dedin mi karıyı banyoya sokacaklar, anam avradım olsun! <laughs> Hadi! Hadi soyun bakalım! Mayosuz gireceğimi sanma, yanılırsın! Ne? O? <laughs> Haluk'tan mı çekiniyorsun yoksa? Aa, umurumda bile değil, istemiyorum o kadar! Çekin dışarı! Donuyorum, çabuk olun! Mutlusun, gülümse! Ha, çıkar bacağını, güzel, okşa şimdi! Hmm. Evet! Evet, güzel! Kleopatra bile kıskanırdı sizi... ...Banyonuzda görseydi... ...Millet Bankası... Kullanım, ya, de... de... Bu de... Ayy, o? Sizin bankaya para yatırsan bana da kat çıkar mı acaba? Telefonunuzu bekleyeceğim. <gülüyoruz> Neyse geçmiş olsun. Mösyö Elber'e beğendirmeden hiçbir şey geçmiş sayılmaz. Hadi. Çav! Abi bizim de bir fotoğrafımızı çektirsene. Hatıra. Ha? <laughs> Selim. Şunların bir pozunu çekiver. Nereden çıktı şimdi? Uzatma canım. Sağ ol abicim. Hadi. Arkadaşlar toparlanın fotoğraf çektiriyorum. Vallahi mi lan? Çekseler bilen sana vermezler. Hadi ne oyalanıyorsunuz? Sıralanın hele şöyle. Hadi. Genç çiftin tanıtılmasından sonra reklam kampanyası... ...ikramiye çekilişi talihlilerinin ilkiyle sürüyor. Sürekli...